Ortaokullar için görgü kuralları ve nezaket, liseler için de adabı muaşeret isimli dersler geliyor. Seçmeli olacağı belirtilen derslerde Türk görgü kurallarının yanı sıra dünyadaki farklı kültürlerden de alıntılar yapılacak.
Tabii.
Güzel, vallahi çok güzel. Yani adabı muaşeret dersi.
De eski değil mi?
Güzel, eski.
Eskilerin dediği.
O aslında görgü kuralları ve nezaket de denilebilirdi liseler içinde, değil mi? Şimdi onlara böyle eski gelip de ay bu adabı muaşeret ne deyip de seçmemezlik yaparlar mı?
Öyle.
Vallahi seçsinler.
Şimdi şöyle bir şey var. O tarihi hatırlatmak lazım.
Aha.
Benim bir projem var, diyorum ki insanlara sürekli dedelerini ve babalarını hatırlatacaksınız. Evladım bak senin baban buydu, böyle bir insandı, şöyle kıymetli, şöyle değerliydi. Deden de çok muhterem bir insandı falan. Bunların torunlar tarafından bilinmesi lazım. Eğer insanlar babalarını, dedelerini tanımazsa, kıymetini bilmezse, kıymetli olduklarını bilmezse olmaz. Biz bir sümen çekmişiz böyle üstüne. Babamız, dedemiz varmış, yokmuş ya da canım onlar zaten gericiydi, yobazdı ya da aman eski adam, eski kafa, eski kafa.
Dedeyle, babaanneyle, anneanneyle büyüyen çocuk çok kıymetli bence şu dönemde özellikle.
Tabii ya, gayet tabii ya. Öyle eski meski kafa demeyin, tecrübeli insanlar, bir de okumuş insanlar.
Hayır hayır, olur mu öyle şey?
Bunlar çok önemli. Bizim Türk İslam kültür ve seciyesinde büyüklere büyük saygı vardır. Büyükler tarafından da çocuklara, gençlere şefkat vardır. Mutlaka o şefkati göstereceksin. Sürekli anlatacaksın, yönlendireceksin, hata yaptırtmayacaksın. Çünkü biz deneme yanılmayla öğreniyoruz yeni nesil ve çok acı çektik mesela, bizim nesil çok acı çekti. Bundan sonra acı çekilmesin efendim. Onlara hayatı öğretelim. Bu dersin içerisinde hayat geçiyor. Nasıl davranacağız bir arkadaşımıza, bir dostumuza, bir komşumuza, bir büyüğümüze, bir hemcinsimize, ya karşı cinsten birisine? Mesela CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bir hanımefendinin elini öpmesi nezaketi var. Şöyle yarı belden eğiliyor, bir eli ön taraftan, diğer eli falan. Başına koysa ne olur? Çok kötü olur yani. Hanımefendi kızabilir. İnsan annesinin elini öper değil mi yani? Halasının ya da teyzesinin elini öper.
Ya da kendi yaşça çok büyük.
Değil mi? Yani çok büyük bir hanımefendinin elini öper. Orada tam bir salon erkeği olduğunu, böyle bir eğitiminin olduğunu ya da böyle bir nezaketinin olduğunu diyelim. Ama batı tipi bir şey, bir tarz bu. Ne olursa olsun biz de görüyoruz, şey yapıyoruz burada. Zaten bu derslerde yani adab-ı muaşeret ve görgü dersleri sadece bizim kültürümüzü yaşayanlara değil, diğerlerine karşı da.
Diğer ülkelere de, onların kültürlerine de bakacaklar.
Tabii ona göre <clears throat> hem keyifli hem hakikaten öyle güzel bir tecrübe var ki orada.
Bence çok keyifli bir ders olacak.
Ben yani siz başlığı okurken ki keşke küçük olsaydım ya da lisede, ortaokulda olsaydım.
Evet evet, valla ben de çok merak ettim müfredatı.
Biz büyüklerimizde gördük göreceğimizi, ya bunların tekrar üzerinden geçsek, anlasak, bilsek, ya kibarlıktan, beyefendilikten, hanımefendilikten kim zarar görmüş ya? Lütfen.